Bu ne rahatlık. Şu saat oldu hala kimsenin haber verdiği yok.
Abi, abi. Bak öğretmen bana tam puan verdi.
Bakayım. Oo, aferin güzelim sana. Of. Gel sen otur güzelim böyle. Ha. Neredesin sen Cemre? Saat kaç haberin var mı senin?
Ne oluyor böyle? İnsan bir merhaba der değil mi?
Hadi annem halamın yanında. Ablam desen Onur Bey'le dışarılarda. Sen neredesin?
Çalışıyoruz herhalde.
Ya yeme beni kızım, bu saatte iş mi olur?
Olur tabii. Olur. İşçiyim ben sonuçta. Onlar kafalarına göre Cemre gel Cemre git. Ben eve geliyordum. Aradılar beni, neymiş efendim, müşteri gelmişmiş.
Ya bu kaçıncı kızım? Bu kaçıncı? İşteyim deyip deyip eve geç geliyorsun. Ne halt ettiğin belli değil. İşteyim deyip nerelerde sürtüyorsun kızım sen?
Ben şu an sana neyin hesabını veriyorum acaba ha? Kafana göre eve girip çıkan sen değil misin?
Bak sen kimleydin onu söyle bana. Doğru dürüst adam akıllı anlat bak, yoksa çok fena olacak Cemre.
Ne bu afra tafra ya? Ne bu? O Suat mı dolduruyor seni ha? Ne dedi sana? Söylesene, ne dedi sana ha?
Suat'la ne alakası var kızım? Ne konuşacağım ben Suat'la? Allah Allah. Şş. Şş bana bak. Yoksa Suat biliyor mu ne altlar yediğini senin ha?
Saçmalama be. O da senin gibi böyle abilik tasladığı için bana. Acaba o mu seni dolduruyor dedim ben.
Kimsenin beni doldurduğu yok. Ama senin sakladığın bir şeyler var bak. Adam akıllı anlat şunu. Neredeydin bu saatte?
Bıraksana kolumu, canım acıyor ya. Manyak mısın ya? Ya bırak kolumu.
Anlatacaksın, kimleydin anlatacaksın.
Ya yeter misin sen benim ya?
Bana bak kızım, sen iyice azıttın. Senin başını çok boş bıraktık, çok saldın kendini sen. Neredesin? Kimle takılıyorsun? Nerelerdesin? Hepsini tek tek anlatacaksın.
Annem geldi, annem geldi.
Kiminle istiyorsam onunla takılırım, sana ne ya?
Anneciğim. Ay.
Ben yalan söylemiyorum. Size yemin ederim içerideydi. Gelin beraber bakalım. Ahmet burada, artık ispatlayabiliriz.
İçeride mi değil mi? Şimdi anlayacağız. Çek kenara.
Onur. Onur bak buradaydı. Burada duruyordu işte. Burada gördüm.
Zeynep burada kimse yok.
Onur gördüm diyorum ya. Yemin ederim gördüm. Buradan bana bakıyordu.
Kapı açık. Kapı açık. Buradan çıkmış işte.
Kim çıkmış be ya? Sizden sonra kimse gelmedi ki.
Ya ben gördüm diyorum ya. Ben gördüm eminim, yemin ederim. Buradaydı. Kapıdan çıkmış gitmiş işte.
Allah Allah. E biri girse kesin görürdüm. Duyardım illaki.
Kapı niye açık o zaman?
Hava alsın diye ben açtıydım geçen gün.
Ya Onur, bak sana yemin ederim ben yalan söylemiyorum. Gördüm diyorum, ne olur inan bana, şurada gördüm. Ama yok şimdi çıkmış gitmiş şuradan işte ya.
Tamam kardeşim. Teşekkür ederiz. Sen işine bak.
Burada duruyordu. Kapıdan çıkmış.
Hadi gel Zeynep. Odana geçelim gel. Hadi gel. Hadi yürü.
Annen yok mu güzel kızım?
Yok, daha gelmedi.
Hı.
Yeter be! Ablam bir yandan, sen bir yandan. Hepinize tek tek hesap mı vereceğim ben?
Vereceksin. Hepsinin hesabını vereceksin.
Ne oluyor içeride?
Burası senin evin değil. Ben de paramı kazanırım.
Cemre ablam ve Emre abim kavga ediyorlar.
Nasıl istersem öyle yaşarım.
Anladım. Sen onun için mi üzüldün?
Yaşayamazsın. Yaşayamazsın. O kadar uzun boylu değil, anladın mı? Öyle kafana göre gezip tozup dilediğin her yere gidemezsin, takılamazsın, anladın mı?
Sendeki bu havalar ne acaba ha? Sen kendini ne sanıyorsun? Sen git o çalıştığın adamın kızına bekçilik et, tamam mı? Ama benim peşimi bırak!
İnanmıyorsun değil mi bana? Ha? Bu yine neyi bu kadar abarttı diyorsun? Ama bak Onur, ben gördüğüm şeyi biliyorum, eminim ya, oydu. Etraf karanlık olabilir ama ışığı tuttum yüzüne. Oydu ya, delireceğim.
Ya bir tanem karanlıkta bir göz yanılması yaşamış olamaz mısın? Her yer çok karanlıktı. Ama gittik baktık, sen de gördün, kimse yoktu. Eyvallah tamam kaçmış olabilir. Ama otelci ne dedi? Gittik baktık İzmir hiçbir şey yok.
Ben hayal mi görüyorum yani? Ya Onur, ben yalan mı söylüyorum ya? Sana eminim diyorum, eminim. Bizi takip etmiş işte. O kolyeyi de çifti de her şeyi o ayarladı, biliyorum ben. Sürekli peşimizde. Huzurumuzu kaçırmak için her şeyi yapıyor.
Bir tanem. Yanında aradım. Ahmet şirkette dışarı çıkmamış.
Adam tutmuş diyorum sana. Adamları o tuttu. Şirketten çıktıktan sonra da atlamış gelmiş işte. Bu bu kadar basit bir şey.
Gel buraya. Bak eğer Ahmet bu kadar ileri gitmiş bile olsa biz onun oyununa gelmemeliyiz. Ben buradayım. Senin yanındayım. Dünya yansa ben senin yanındayım. Tamam.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.